Gece lambaların ışığını kısarken bir soru bıraktı odanın ortasına. Alışkanlık mıydı, aşk mıydı? Adam yatağın kenarında oturuyordu. Yanındaki boşluk bir zamanlar dolu olduğu halde ses çıkarmazdı. Şimdi ise her susuşuyla konuşuyordu. Onu özlediğini sanıyordu. Ama aslında özlediği şeyin ne olduğunu ayırt edemiyordu. Aynı saate uyanmak, aynı cümleler, ezberden söylemek, aynı sessizlikte uykuya dalmak. Bunlar sevgi miydi? Yoksa sadece tekrarın verdiği güven mi? Pencere aralıktı. Gece içeriye süzüldü. Usulca yanına oturdu. Birini düşünürken kalbin mi hızlanıyor dedi. Gece. Yoksa yalnız kalmaktan mı korkuyorsun? Adam cevap vermedi. Çünkü bazı sorular cevaptan çok cesaret isterdi. Hatıralar geldi. Kahkahalar, kırgınlıklar, yarım kalan cümleler. Hepsi aynı sandıkta duruyordu. Aşk olan anılar hala can yakıyordu. Alışkanlık olanlarsa sadece yokluklarıyla huzursuz ediyordu. İşte fark oradaydı. Aşk gittiğinde iz bırakıyordu. Alışkanlık ise gittiğinde boşluk. Gece biraz daha koyulaştı. Adam derin bir nefes aldı. İlk kez şunu fark etti. Onu değil, onunla birlikte olduğunda kim olduğunu özlüyordu. Ve bu aşk değildi. Bu tanıdık bir hayatın eksilmesiydi. Sabaha karşı sorunun cevabı yumuşakça yerine oturdu. Aşk kalbi uyandırdı. Alışkanlık ise uykuda tutardı. Adam ışığı kapattı. Gece görevini çoktan tamamlamıştı. Bazı masallar mutlu bitmez ama doğru yerde biter.